Kesitler içinde güzel bir içerik olabilir. İnsanların işlere başlamaktansa bununla ilgili motivasyon, yani kişisel gelişim videoları izleyerek kendini tatmin etmesinden bahseder misin? Buna kişisel gelişimde mental mastürbasyon deniyor abi. Ben şeyi net hatırlıyorum. Ee, lise yıllarımdayken abi gece yatmadan önce, gece de hep geç yatardım bak. Gece yatmadan önce açardım. Ee, böyle motivasyon videoları izlerdim, derdim abi yarın farklı olacak, yarın daha farklı yapacağım her şeyi falan. Yarın kalkıyorum yine aynı şeyleri yapıyorum. Gece oluyor yine motivasyon videoları izliyorum falan. Böyle bir döngüye girdiğimi hatırlıyorum. Abi e, kısaca olay şu yani, bunun için güzel bir atasözü var işte, e, lafla peynir ekmek gemisi yürümez diye. Konuşmak bu kolay bir şey abi. Konuşmak kolay, herkes konuşuyor. Dinlemek de kolay. Önemli olan şu an yapabilmek. Yani sen bir şeyi yeteri kadar istiyorsan zaten şu an yapabilmelisin. Hiçbir şey beklememen lazım. Şu an yapman lazım. Şu an. Şu an bu videoyu kapatıp yapman lazım. <laughs> Bu canlı yayını kapatıp yapman lazım. Neyse, canlıyız şu anda. Ee, ya da belki sonradan izliyorsunuzdur, bilmiyorum. Bir şey yeteri kadar istiyorsan motivasyon, yani motivasyonun iki çeşidi var. Bir içsel motivasyon, bir dışsal motivasyon. Motivasyon olabildiğince içsel olarak üretmeniz lazım. Dışarı bağladığınız zaman hoş olmuyor. Çünkü dışsal motivasyonunuz bitebilir. Ee, ya da sizi düzenli olarak, sürekli olarak it- iten bir şey değil. İçsel motivasyonsa bir şey yaparak gelişir. Sen bir işe başlarsın, kartopu gibi düşün. Yaptıkça o işi daha fazla yapmak istersin. En zor olan ilk başlangıçtır zaten. Başla, bir başlayabilirsen, bir beş dakika on dakika o işe başlayabilirsen zaten daha fazla yapmak isteyeceksin. Dolayısıyla burada şey hilesi kullanabilirsiniz. Bir işe başlamakta zorlanıyorsanız iki dakika bir deyin ki abi iki dakika oturacağım, beş dakika oturacağım, beş dakika sonra istersem kalkabilirim. beş dakika oturduğunda zaten daha fazla yapmak isteyeceksin ister istemez. Ben mesela şeye başlamaktansa senin kesitlerindeki dopamin, motivasyon, disiplinle ilgili tüm videoları. <laughs> Abi işte dediğim gibi önemli şu an, yani o videoları izleyebilirsin, güzel çerçeve verebilir ama bu bir tuzaktır hayatta. Bu bir tuzaktır. Mental mastürbasyon, sürekli dinleyerek hayal kurmak ya da sürekli konuşmak bir tuzaktır. Bir insan gelip bana bir şey konuşuyorsa, abi şöyle bir fikrim var, şöyle bir şey yapacağım falan filan diyorsa ben abi onu saymıyorum bile. Yani hani bunun önemli değil abi, herkes, dünyadaki herkes konuşuyor. Bana gelip abi ben şöyle bir şey yaptım bak burada diye göstermen lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani diğer türlü konuşmanın hiçbir değeri yok. Lafın sözün hiçbir değeri yok abi. Bir insan size bir şey söylüyorsa, bir şey bir tavsiye veriyorsa bir bakın abi kendisi ne yapmış yani. Ben de dahil bu arada. <laughs> Bir bakın ne yapmış yani, anlatabiliyor muyum? Söz, laf herkese. Mesela olay para olduğunda bile, mesela ne zaman konusu açılsa ben dikkat ediyorum abi. Herkesin bir fikri var. Herkesin bir düşüncesi var. Herkes bir şey söylüyor ama bakıyorsun Ne kadar kendisi başarılı o konuda. Dolayısıyla laf konuşmak kolay. Mental mastürbasyon da kolay. Dinlemek kolay. Sürekli hayal etmek kolay. Yapmanız lazım. Şu an başlamanız lazım. Plansızlıktan ötürü başlamaya gelen ne yapacağım sorusu bütün enerjiyi alıyor en baştan. Bunun çözümü de basit. Ee, Murat haklısın bu konuda. yüzde yüz haklısın. Çoğu insanın kafasındaki yapmak istediği şey çok kompleks olduğu için ya da başarılamaz, çok büyük olduğu için e, bir türlü başlayamıyor. Mesela diyelim e, bir yazılım yazmak istiyorsun. Kafanda bir şey var. Abi böyle bir yazılım güzel olurdu ya diyorsun falan. Ama o yazılım o kadar büyük bir şey ki bir türlü hani aksiyona dökemiyorsun. Bunun, bunun bu herhangi bir konuda olabilir. Bunun çözümü çok basit. Bunun çözümü aşırı basit. Yapmanız gereken şey şu. Bu işi başarmak için şu an almam gereken üç adım ne? Şu an yapmam gereken, atmam gereken üç adım ne? Bir, şunu yapmam lazım, iki, şunu yapmam lazım, üç, şunu yapmam lazım. Bunu bir kağıda yazıyorsun abi. Sonra birinciyle başlıyorsun. Bu kadar basit. Kişisel gelişim odaklı içerik üretenlerin bunun farkında olması hemen bir videosundan birinde bile bir konu işlemesi işlerine geliyor. Abi kişisel gelişim üreten, içerik üreten insanların çoğu boş ve tekrar içerik üretiyor. Hepsi genel, genel, genel olarak konuşuyorum. Belki üretenler de vardır. Benim en sevdiğim kanal actualize nokta org bu konuda. Hepsi tekrara düşüyor. Videoları hep aynı. Kendileri kişisel gelişmiyor bence.